Ya Fadime yenge, Fadime yenge.
Hayırdır Temel, ne oldu?
Ya nasıl diyeceğim onu sana bilmiyorum ya.
Ya söylesene, beni de heyecanlandırdın.
Ya İdris ha böyle köprüden yürürken aşağı ırmağa düşmüş ya.
Irmak mı?
He.
Vay başıma gelenler! Ne yapacağım şimdi ben?
Ya dur da hemen öyle yapma ya. Hastaneye kaldırmışlar onu gerçi. Ağır yaralıymış ama.
Ya kaç kere söyledim ona. Adam yürürken yolda dikkat et dedim.
Ya hemen hemen koy verme de kendini Fadime yenge ya. Allah'tan ümit kesilmez ha.
Ya nasıl koy vermem ya? Nasıl koy vermem? Daha dün yeni yıkayıp ütülemiştim o kıyafetleri. Kesin o kıyafetleri mahvetti. Evde deterjan da yok. Ne yapacağım şimdi ben? Hay aptal adam. Ben sana sormaz mıyım şimdi?
Nasıl?
La Feyzo, Feyzo.
Ula ne oldu? Kurttan kaçmış davar gibi dilin dışarıda geldi sen.
Sana bir şey söyleyeceğim ha.
Ula hele bir nefes al, rahatla, ondan sonra söylersin.
La yok, soluklanacak halim yoktur. Sana bir iyi, bir de kötü haberim vardır ha. Önce hangisini söyleyeyim?
Ula zaten canım sıkılmıştır. Sen iyi haberi söyle önce.
E tamam, sıkıdır ha. Yılbaşı için aldığımız ortak milli piyango bileti var ya. Heh, işte büyük ikramiye bizim bilete çıktı.
Ne? İkramiye bize mi çıktı? Allah!
Lorke, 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 hanımı lorke, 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 lorke.
Ulan yeter lan. Ula kötü haber ne? Ula yoksa bileti kayıp mı ettin?
La yok, la yok. Aha bilet burada.
Heh. Ula peki kötü haber nedir?
Hani az önce dedim ya, büyük ikramiye bizim bilete çıktı. İşte o şakaydı. <laughs>
Vay! Ula benim de sana bir iyi bir de kötü haberim vardır.
O zaman kötüsünü söyle la.
Ula biraz sonra ben senin ağzını burnunu dağıtacağım. Kemiklerini böyle çatır çatır kıracağım. Ula vallahi senin canını alacağım.
La iyi haber nedir?
Ula iyi haber de merak etme. Bütün cenaze masraflarını bizzat ben karşılayacağım. Cebinden tek kuruş bile para çıkmayacak.
Vay!
Ula gel buraya. Gel buraya.
Hidayet, beni terk edersen eğer kendimi şuradaki havuza atarım. Kendimi öldürürüm. Sonra da...
Kes oğlum kes.
Ay sonra ne yapıyordum ben?
Verin lafını şunu.
Hidayet, beni terk edersen eğer şuradaki havuza atarım kendimi. Ve öldürürüm kendimi. Ben seni sevdiğim kadar kimseyi sevmedim. Ne olur bana geri dön Hidayet.
Hıh, İşte bunları söyleyeceksin.
Ya hocam söylemesine söyleyelim ama bu biraz saçma olmuyor mu? Yani ben kendimi intihar ediyorsam niye havuza atayım? Daha radikal bir şey yapmamız gerekmiyor mu?
Yapamazsan, yapamazsan. Çünkü senaryo böyle. Havuzla ilgili önemli detaylar var. Sen rolünü oyna yeter. Çay getir para. Geldi hocam.
Evet, çekirik. Sendeyiz.
Bende misiniz? Ha, şey olarak, yani rol olarak bendesiniz yani, öyle mi? Hidayet, beni terk edersen eğer kendimi şuradaki havuza atarım. Öldürürüm kendimi. Ben seni sevdiğim kadar kimseyi sevmedim, tamam mı? Geri dön.
Kes oğlum kes.
Ay niye kestiniz ki hocam? Biz böyle iyiydik. Hem ben bütün laflarımı da söylemiştim.
Söylemesine söyledin de söylemeseydin daha iyiydi. Sen adamı dövür müsen, aşkın mı ilan edisen belli değil. Baban hayrine biraz ruh kat, ruh.
Ne katıyım?
Ruh, ruh.
İyi katıyım.
Ya oynadığın rolü biraz hisset. Düşün ki bir adamı ölesiye sevirsen. Adam seni terk edir. O zaman ne yaparsan?
Ay ne yapacağım hocam? Başkasını bulurum.
Ne?
Dur! Dur! Ver, ver! 2.80 uzatırım seni! Bırak! Bir bunu! Bat! Yürü! Dön arkanı! Dön! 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 Dön!
İmdat! İmdat! Polis yok mu? Çantamı çaldılar! Polis yok mu? İmdat! İmdat, çantamı çaldılar! Polis! Ya polis yok mu?
Yakaladım lan seni! Asıl ben yakaladım seni.
Sen kimsin? Yunus!
İdris?
Yunus!
<laughs> Gökte ararken yerde buldum seni. He? Telefonlarıma niye bakmıyorsun?
Ya benim telefonum bozuktu. Ben seni çok zamandır şey ettirim, bir türlü şey ettiremedim seni.
Konuşma, kes! Bırak! Bırak bu ayakları. 4 sene önce benden aldığın 100.000 lirayı niye vermedin?
Ben de bugün seni aradım. Vallahi vereceğim onu ben.
Ne zaman? Ne zaman vereceksin? Ne zaman?
Ben şimdi zaten bankaya girdim. Parayı.
Yakaladım seni! Yakaladım!
Temel! İdris! Ya Rabbim saat çok şükürler olsun. Ula! 3 sene önce dedim bana ki çok derdeyim. Verdim sana para. Ula 3 senedir ne arıyorsun, ne arıyorsun ula?
Ya bugün arayacaktım seni İdris.
Kes ula!
Ya vallahi billahi ya bugün ödeyeceğim para.
Ula yalan deme gözüme baka baka. Ula ha bu çanta senin değil mi?
Ya bırak şu çantayı!
Ha bu çanta.
Ne oluyor lan buraya?
Ver lan.
Yok bir şey. Yok bir şey.
Dursun!
Temel abi.
Sana.
Ben.
Ulan 2 sene önce tayinim Samsun'a çıkmış idi. Samsun'da benden borç para almış idin. Parayı ödemedin. Samsun'da didik didik seni araydım.
Ya Temel abi ben senin paranı getiriyordum. Hani bu ay böyle zam, ikramiye bir şeyler vardı. Onları bekliyordum. Onlarla şeyden şey ediyordum hem. Yani ha bu arkadaşlar ki...
Yunus? La Yunus.
<laughs> Dursun. Vallahi sağ gelirdim. Parayı aldım sağ gelirdim.
Bağ geliydin de ula 3 senede şimdi mi geldi aklına paraya götürmek?
Abi öyle deme ama Dursun. Ya ben sana getirip borcum sana ne kadar? Ne kadar?
100 lira.
Ya 100 lira senin köpeğin olsun. Al kardeşim bakayım.
Dursun. Alayım alacağımı.
Al
Temel, ben de 3 sene önceki kasabı bir alayım.
Ver bunu bana.
<laughs> Canlı bir alayım canlı.
Ha doğru ya.
<laughs> Artık kimsenin kimseye borcu yok. <laughs> Hadi bay eyvallah. <laughs>
Nasıl?
Ulan çantamı verseydin bari.
Nasıl?
Fıkralarla Türkiye. Kayseri'deyiz.
Lan tıfıl olan.
Ne?
Bu elindekini bana verirsen sana tam 10 gayme veririm lan.
Ne? Bilmem.
Lan 20 gayme veriyorum lan.
Bilmem.
Allah çubuğunu versin. Lan 30 gayme verdim he.
Bilmem. Bilmem.
Lan oğlum delilendirme lan beni, ne istiyorsun sen ha? Ne istiyorsun?
He.
He.
Amice.
He he.
Şimdi sen bana 3 sefer eşek gibi anılırsan bu elindekini sana veririm.
He. Bir tane de benden ver lan.
Işık, koskoca bir adamı 3 sefer artacak kadar bu elimdeki şey değerliyse sana neye vereyim? Salamım o kadar da değer.
Amanın bo.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.